Devlet sektöründe, bütün sektörlerde çalışma kültürü katı bir hiyerarşi üzerine dayanır. Ve alttan gelen yeni gençlerin kademeler olarak katılımlarının zor olduğu katı bir hiyerarşidir. Üsttekiler kendi özgüvenlerinin eksikliği veya kendilerinin yeterliliğini sorgulamamak bakımından bu hiyerarşiyi baskı olarak uygularlar. Bu da bir fırsat yaratmaz. Bir kere bu kültürün değişmesi lazım. Yani gençlere bizim fırsat vermemiz lazım. Onlar kendi özelliklerini, niteliklerini, önerilerini, yaratıcılıklarını ortaya koyabilmeleri lazım. Merak, ama yeniden daha iyisini yapma gibi konularda istekli ve talepkar olmaları, eski köye yeni adet getirmeleri lazım. Biz bunların hepsini dışlıyoruz. Bunu dışlarken ta çocukluktan itibaren kültür olarak baskılıyoruz. Değişik görüşleri, farklı görüşleri ve yaklaşımları baskılıyoruz. Biz bunun çok küçük bir örneğini 1990-2000 yılları arasında Garanti Bankası'nda mikrokozmos olarak yaptık ve tamamen kültürü bambaşka bir çalışma kültürüne çevirdik ve inovasyon konusunda çok büyük sonuçlar aldık yaratıcılık konusunda. Hem teknolojimiz açısından hem de bankacılık açısından. Ayrıntısına girmek istemiyorum ama o gençleri serbest bıraktığınız zaman onların katılımları serbestçe, hürce, challenge edip konuşup yaratıcılıklarını ortaya koyabilmelerine fırsat vermek lazım. İkinci değinmek istediğim konu, ilkokuldan başlayarak analitik zekanın geliştirilmesi için katkıda bulunmamız lazım. Analitik zeka gelişmesi Türkiye'de eksiktir, yeterli değildir ve analitik zeka olmadan büyük inovasyon, büyük yenilikçilikler, büyük aşamaların sağlanması çok zordur. Dolayısıyla yeni kuşaklara olanaklar verilmeli. Analitik zekanın gelişmesi için ilkokuldan başlayan katkılarda bulunulmalı ve yenilikçilik bir ekosistem içerisinde desteklenmeli.